Günaydın sevgili takipçilerim, sevgili danışanım. Bugün geliştirmiş olduğum, henüz isim koyamadığım <laughs> oyunu deniyoruz. Bu oyunu geliştirmeye başladığımda asıl hedefi kilo ile çalışmak idi. Çünkü kilo çok kapsamlı, çok yönlü bir konu ve oldukça bilirsiniz çalışmak ve sonuç almak zor bir konu. E, dolayısıyla bunun için oyunu geliştirdim. Fakat daha sonra bu oyunun parayla ilgili de çok güzel sonuçları verdiğini görünce bugün danışanımdan izin alarak sizlerle kendi konusu paylaşmaya ve bu kaydı daha sonra yani sizlere de yayınlamaya izin verdi. Ve bugün sevgili Hanife ile birlikteyiz ve oyunun şahidi olursunuz. Oyunda yapılan dönüşümleri size yakın geliyorsa ve siz de faydalanmak istiyorsanız izin veriyorum yazarak katılabilirsiniz, dönüşümlere faydalanabilirsiniz. Daha sonra oyunla ilgili yaşadığınız farkındalık ve dönüşümlerle ilgili görüşlerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Başlayalım. İlk geldiğimiz alan duygular. Duygular konusunda şu an hedefi düşündüğünde ilk duygu dediğin aklına gelen nedir?
İlk korku geldi, arkasına yani hemen çaresizlik de geldi.
Hı hı. Korku ve çaresizlik. Peki biraz açar mısın? Neyle ilgili korku ve neyle ilgili çaresizlik?
Şöyle e, hani düşüş başladığı zaman ya da bir ara yani e, geçen senelerde çok iyi gidiyordu. Geçen senenin başında Haziran'a kadar çok iyiydi. Ondan sonra böyle bir durdu gibi oldu. Yine iyi, ideal seviyede. Sonra Ağustos gibi falan artık düşüş. Yani istediğim yine evet e, ödemelerimi yapıyorum ama birikim yapma işte istediğim büyüme tarafı durmuştu. Ve hani böyle giderse korkusu, daha kötü olursa korkusu.
Hı hı.
İşte ödemelerimi düzenli yapamama korkusu başladı bu süreçte.
Hı hı.
Birikim yapmak benim için hakem de olduğum için güvenli bir alan yaratıyordu. Hani birikim yapmadığımda da e, korkutmaya başladı beni. Çünkü düzenli gelir olmadığı için şifacılık alanında sanki böyle o birikim bana düzen hissi veriyordu ve çaresizlik hani bunu dönüştüremiyorum gibi hissettiğim zamanlar oldu.
Önce korku birazcık şey. Öncelikle şu korku duygu olarak arındırmaya başlayayım. Arındırma yaparken şunun bu duygu arındırma ile birlikte birkaç kısıtlayan program istiyorum dönüştürmek.
Hani gidiş hattı hep böyle kalacak programı.
Hı
Bu aslında zihninin yaratmış bir illüzyon. Her şey iyi giderken de insana böyle gidecekmiş gibi ve insan birazcık salmaya başlıyor. Ama diğer taraftansa kötülüğe giderken de hep artık kötüye gidecek de bir program hep kötü olacak gibi algı yaratıyor.
hı.
Dönüştüreceğim program hep böyle gidecek.
Evet evet. İkisini de yaşadım.
Dönüştürelim mi? Bununla alakalı yapay egregorelerden de ayırma yapalım mı?
Evet, izin veriyorum. İyi giderken de dediğin gibi hep böyle gidecek. Kötü giderken de hep böyle gidecek oldu.
Hı hı. Programla alakalı anlaşmaları, yeminleri, gidiş hattını devam ettirme, seçimden vazgeçme yemini bitirelim.
Hı hı.
Çünkü bu, bu gidiş, belli bir gidiş hattı varsa başka bir şeyi seçme e, lüzum yok.
Evet.
Hep buna uymalıyım. Seçimden vazgeçme yemini olduğu için işte orada da seçimsizlik illüzyon yaratılıyor. İllüzyonları da temizleyelim. Aynen öyle, işte bu hep böyle gidecekle alakalı illüzyonları dönüştürelim. Çaresizlik dedin. Hmm, birazcık bir şey söylemek ister misin? Dönüşümleri başlayayım mı?
Yani çaresizlik çok net hani e, işte o hep böyle gidecek hissiyle birlikte geliyor zaten. İstersen dönün.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hep öyle gidecek derken hep kötüye gidecek. Okey. Çaresizlik hissi de dönüştürüyoruz.
Hı hı.
Para alanında ben çaresizim, çarem yok. Bunları da bu program olarak dönüştürelim.
Hı hı.
Ve duygularla ilgili haz, haz, hazırladığım e, duygu kartlarım var. Şu anki konum için e, duygularla ilgili çektiğim kart bize yalnızlık duygusu diyor.
Evet.
Yani şunu söylemek istiyorum. Senin aslında o söylediğin korku ve çaresizliğin altında yatan başka bir duygu var. Ve asıl o duygu harekete geçiriyor seni. O korkuyu da çaresizliği de o duygu harekete geçiriyor.
Aslında çok doğru.
Ve
Şöyle yani gireyim mi? Bilmiyorum, devam ediyor muydun?
yo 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 şey ben devam ederim. Sen tabii ki söylediklerini e,
Yalnızlık kısmı, Ee, özellikle çocuk, okul, işte ödemeler, tek ebeveyn olmak, e, tek başına her şeyi yapıyor olmak, aileden de bir şey gelmiyor olması.
Hı hı.
Ee, şu an artık böyle o yalnızlık duygusundan çıkmaya başladım çünkü arkadaşlarım çok desteklemeye başladı maddi manevi. Ama onu o kadar yoğun hissettim ki en çok söylediğim şey ben yalnızım, tek başımayım.
Hı hı.
Aslında değilim. Şimdi onu idrak ediyorum. Ben aslında tek değilim ama arka planda çalışıyor yani. Çok yoğun bir duygu. Üniversiteden beri hep yalnızım. İstanbul'da yalnızım. E, hep böyle bir kendi halleden bir insan olmak halindeyim.
Hı hı.
O yüzden bu çok çok doğru yani.
Ve e, korku da aslında yalnızlıktan. Yani korku bütünlüğün kaybolduğu noktada oluşur.
Hmm, evet.
E neticesinde de tabii ki buna da yol açıyor.
Hmm.
Şimdi ise yalnızlıkla ilgili sana bir soru sormak istiyorum. Aslında kartta evet yalnızlık duygusu yazıyor ama bununla birlikte şöyle bir soru var kartta. Eskileriyle, eskilerle ya da eskimiş şeylerle vedalaşmayı biliyor musunuz? Eski duygularla, eski eşyalarla, eski durumlarla, alışkanlıklarla, insanlarla veda etmeyi biliyor musunuz?
Eski duygularla vedalaşmaya çalışıyorum, oldukça yoğun. Ama eşyalarla vedalaşamıyorum. Mesela oğlumun e, eşyaları bile satılmayı bekliyor. Muhtemelen ben bırakmıyorum onları.
Yani neticesinde soruya cevap hayır.
Evet. Aynen, hayır.
Yani vedalaşmayı bilmiyorum.
O yazdım anladım. Evet.
Yani şimdi üzerine çalı- çalışıyor olman, şey yapman e, kesinlikle güzel bir şey ama sonuçta bilmiyorsun. Bunu beceri olarak yükleyelim mi?
Evet.
Eski şeylerle vedalaşma becerisi.
Evet. İzin veriyorum.
Ve biraz bu beceriyi geni- genişletelim şöyle. Eskimiş şeyleri fark etme becerisi yükleyelim, onun arkasından vedalaşma becerisi.
Hı.
Çünkü bir şeyle vedalaşmak için öncelikle onun eskimiş olduğunu fark etmek lazım. Ve biz genelde eski şeyleri, eşyalar konusunda daha çok kolay ama durumlar ve şeyler orada fark etmek bile sorun yaşayabiliyoruz. Bu iki beceri yüklüyorum sana.
İzin veriyorum. Çok güzel.
Hı hı. Buraya kadar yapılan değişiklikleri entegre edip bir sonraki adıma geçmek için zar atalım. Sıradaki konum bir, iki, üç, dört.
Hmm.
Kodes.
Bu ne?
<laughs>
Aa, Kodes'e mi girdin?
Kodes maksimumda olanların için hapis yeri.
Oyunu alan açtığımda orayı gördüm, dedim ki burayla ilgili bir şey çıkacak <laughs> ve maksimum yeri şey, evet, maksimuma geçtim, doğru.
Yani <laughs> Şimdi e, maksimum konusuna genel olarak para açısından değil de hedef açısından bakmanı istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hedefimiz o daha önce e, belli bir gelir seviyede olup sonra o seviyeye ulaşamama konusundaki maksimum.
Takılı kaldım oraya. Evet.
Evet, ne olabilir? Biraz hani ne, ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani e, o gelir seviyesinin hep artması gibi bir ta- şey vardı. Daha da yüksek olması, daha da yüksek olması gibi hedef ala- olarak. Hep ilerlemesi, büyümesi, onun aşağısına düşmemesi ve hani ondan azalmaya başlayınca da tekrar oraya geri dönme gibi bir.
O zaman doğru anladım mı? Senin için maksimum noktası hep büyümek ve ilerlemek isteme.
Evet. Evet. Evet.
Hı hı. Tabii ki maksimum konusundan çıkmak için biliyorsun e, eylem çok önemli, plan önemli.
Evet.
E, sen şimdilik planı düşünürken ben senin için e, enerji olarak e, maksimumdan çıkma e, dönüşüm çalışması yapmak istiyorum.
Hı
T D M beş eğitimin bir konu ama eylem olmadan arkadaşlar bu hani maksimumdan çıkma yaptık da oldu olmuyor.
hı.
Destekler ama mutlaka eylemler gerekiyor.
Geçen gün ne düşündüm biliyor musun İrina? Ee, kız arkadaşlarımla dedim ya destek alanı. Sen de öylesin benim için.
Hı hı.
Ee, böyle bir marka kursak ya hepimiz giyinmeyi seviyoruz falan. Böyle e, enerjimi yani bu şifacılık alanı üzerinden başka bir yere çekip başka bir şey de olabilir diye baktığımda dedim ki ya ben buradan maksimumdan çıkacağım galiba. Ve gerçekten iki gündür farklı hissediyorum. E, ama hala tam senin ifade ettiğin noktada hani e, büyüme odaklı değil, yeni bir şeye başlayabilirim. Yani sıfırdan başlamaya mesela orada bir göz kırptım ve orada hani yine bir maksimumdan çıkış gibi. Başka bir şey deneme, hani sıfırdan bir şey büyütme, hani olanı büyüt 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 gibi değil.
Hmm.
Sıfırdan bebek adımlarıyla da olsa hani bir şey deneme kapısı açıldı mesela. Belki yapmayacağız ama o fikri düşünmek, konuşmak, işte geliştirmek bile çok iyi hissettiriyor. Yine para alanı var işin içinde ama hani e, farklı bir yol, farklı bir enerji, üç kadının bir arada olması gibi. Bir de tek başıma hep yapmaya alışığım ya, orada üç kişi birden bir fikir büyütme var. Benim aklıma bu geldi ama tabii düşüneceğim. Maksimum çünkü biraz sinsi oluyor bazen.
Peki, evet, evet bana da burada şey gibi geliyor. Söylediğin fikir çok güzel ki e, senin iyi hissetmene de mutlaka sebep olmuştur.
Hı hı.
Çünkü güzel bir şey ama acaba senin için e, büyüme ve yenilik kavramları karışmış olabilir mi? Test edebilir miyiz? Büyümek demek yenilik demektir. Ya da büyümek her zaman yeniliktir.
E, büyümek her zaman yeniliktir.
Hı hı.
Hı hı.
Bu kavramları birbirinden ayıralım mı?
Evet. Evet. Yine ağacın iki konusu. Kişisel elementim yine ağaç ve burada bayağı şey olmuş.
<laughs>
Eşleştirmişimdir yani. Kişisel elementle de eşleştirmişim onları çünkü.
Peki, olanlarla yetinmeyi reddediyorum.
Evet, bence <laughs> yani evet. Çok net evet.
Ol- olanlarla yetinme zorundayım bir de.
Yani İlla bir orada. Hı, saklıyorum.
Yani burada bir çatışma söz konusu.
Evet.
Olanlarla yetinmek aa, zorunda değiliz. Hani ve yani olanlarla bazen de şey lanse ediyorlar ya, olanlarla yetinmek hani şey gibi, erdem gibidir. Hayır, öyle değil.
Evet.
Fakat e, olanlarla da hani bu program iki program olunca e, işte olanı yaşayamıyorsun. Hep gözün ileride oluyor. İyi, diğer taraftan seni çok içsel bir çatışma yaratıyor bu programlar aslında.
Gerçekten öyle. Bir diyorum ki daha fazlası olmalı. Bir diyorum ki olsun çok şükür. <laughs> Yani böyle gün içinde kafa sesim bu. İkisi arasında gidiyor.
Aynen öyle, dediğim gibi bu programları dönüştürelim fakat dönüştürme şeyi asla azla yetin için değil. Bizim şu an dönüştürdüğümüz program bu kısıtlamalar olmasın.
Evet. Evet. Hı hı.